Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizlerin de isteği üzerine özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Videomun açıklama kısmında da yine alt kısmında yine telefon numaramı, WhatsApp numarama ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, ışık yansımasından biraz dip zor görünüyor ama bu ışık yansımasını ne yapacağım ben de bilmiyorum. Ters açı oluyor herhalde. Arkadaşlar, videomu beğenerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak gerçekten destek oluyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğenirseniz abone olmayan arkadaşlar da, yeni gelen arkadaşlarıma da hoş geldin diyorum. Abone olursanız benim vermiş olduğum emeklerin karşılığı oluyor. Bunun için sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Orada bir beğeni ve bir abone tuşu var arkadaşlar. Güzel kalbinizden dolayı, desteklerinizden dolayı da hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum tekrardan. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi burada ilk gördüğüm sevgili dostlarım böyle meşakkatli, zorlu bir yolunuz çıkmış. Yani bir karar veriyorsunuz ama bu yola çıktığınız zaman biraz zorluk, biraz meşakkat, birazcık şöyle söyleyeyim size, yani önünüzde engeller var. Belki bu engel maddiyat, belki çıkacağınız bu yolda izin verilmeyen bir durum var. Yani siz gitmek istiyorsunuz ama belki aile efradınızdan ya da belki bir işle ilgili arkadaşlar, yani bir yol, iş açmadır, iş değiştirmedir ama bu meşakkatli olacak biraz. Yani gerçekten bunu istiyorsanız bunun için çabalamanız gerekiyor. Belki yani aileden ayrılmak istiyorsunuz, belki bir yere çalışmaya gitmek istiyorsunuz. Yani kendi başınıza bir iş yapmak istiyorsunuz. Bunun maddi manevi biraz zorlukları olacak. Bunları gerçekten istiyorsanız zaten aşarsınız. Yani buna üzülüyorum, buna kırılıyorum, işte ben bu yola çıkarsam bu param yeter mi gibi gibi böyle ikilemlerde kalırsanız zaten o istediğiniz yola hiç çıkamazsınız. Meşakkat dediğim bunları aştıktan sonra çıkmanız gereken bir yol olduğu için söylüyorum arkadaşlar. Bayağı bir çabalama ve gerçekten istemeniz gerekiyor böyle bir yola çıkmak için. Evet sevgili dostlarım, bakın burada Kaşları belirgin, böyle saçları çok uzun olmayan bir bayan var arkadaşlar. Ama kaşı belirgin görüyorum. Ya çok seyrek kaşlı bir bayan bu ya da gerçekten kaşları sert bakışlı birisi olabilir arkadaşlar. Bu böyle karşıya doğru bakıyor. Bakın bunun elinde bir şey kalmış. Yani bu kötü birisi değil ama elinde umutları kalmış olabilir. Yani elinde yarım kalmışlığı olabilir. Bu bayanın böyle içi boşalmış adeta. İçi bomboş duruyor adeta sevgili dostlarım. Yani sanki umutları, hayalleri, yapacağı şey ya da çocuğu, evladı, onunla ilgili kurduğu hayaller, yani bir şeyi yarım kalmış bu kadının. Ama bu kadının böyle çok üzülmüş, böyle içini boşaltmışlar adeta ya. O kadar üzülmüş yani aklından çıkmayan bir kişi, bir sorun var. Dediğim gibi yani bu sevdiğinizle de ilgili olabilir. Evlatlarınızla da o kadar geniş açılımlı bir şeydir ki bu, ama gerçekten çok üzülen, yani ellerim kaldı bomboş gibi bir duyguya sahip olan, içi boşalmış bir kadın ama gözünde de yaş var. İnşallah hayatında her şey iyi ve güzel olur arkadaşlar. Böyle ne yapacağını bilemiyor. Şu anda bayağı bir boşlukta kalmış sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, bakın burada da elinizde şöyle bir iğne duruyor ama çuvaldız gibi bir iğne, kocaman bir iğne duruyor arkadaşlar. Bakın tam burada kocaman çuvaldız gibi bir iğne duruyor. Bir elinizde de böyle bir yeri tutmuşsunuz. Sanki böyle birinin hatasını kapatıyorsunuz. Birinin söküğünü dikiyorsunuz. Yani birinin sürekli önünden giderek engellerini açıyorsunuz. Hani bu annelik duygusuyla da olur, bu eş duygusuyla da olur. Yani aman o üzülmesin, aman o kırılmasın. Yani sürekli onun hatalarını telafi ediyorsun. Belki eşin ailene karşı koruyorsun, telafi ediyorsun. Bilemiyorum yani, belki evladın annesine karşı koruyorsun, babasına karşı koruyorsun. Yani bu genel bir açılım olduğu için kadın ya da erkek diyemiyorum ama sürekli bir hatasını örtmeye çalıştığın bir insan var. Ona ön ayak oluyorsun, onun önündeki engelleri aşıyorsun ama sen sürekli bu insana balığı tutup önüne koyuyorsun. Biraz bunun hayatından çekilmen gerekiyor. Şöyle hani ne yapabilirim dersin belki beni dinlerken. Bırak kendi biraz balık tutmayı öğrensin. Sorumluluklarını alsın. Yaptığı eğer bir hata varsa bunun bedelini ödemeli ki bir daha onu yapmamalı. Yani sen sürekli onun hatalarını, söküklerini dikerek, yani her şeyin üstünü sen kapatarak, öne sen geçerek bunu yaparsan bu hiç fark etmiyor. Evlat, eş, arkadaş, yani hiç fark etmiyor arkadaşlar. Yani sen hata kapatıcı değilsin, sen sökük dikici değilsin. Herkes hatasının bedelini kendi ödesin. Biriyle arasını düzeltmesi gerekiyorsa kendi düzeltsin. Yani sen onu örtbas ederek sürekli aynı hatayı işlemesine sebep olabilirsin. Balığı sürekli tutup önüne koyuyorsun. Bırak kendi balığını kendi yakalamayı öğrensin ve hatalarıyla yüzleşsin. Yani artık şu iğne ipliği Bu sorumluluğu artık bırak. Kim kimle karşı karşıya geliyorsa gelsin. Yani sen arada köprü olmaktan artık bıkmışsın zaten. Bir kenara çekileceksin. İnşallah çekilirsin. Hiç sanmıyorum ama inşallah çekilirsin. Evet sevgili dostlarım, bak. Burada kocaman bir kalp duruyor. Altta böyle iki büklüm olmuş bir insan var. Bakın buna dediğim gibi genel bakıyorum arkadaşlar. Eril dişil. Yani bu kolektif bir açılım oluyor sevgili dostlarım. Yani burada beli bükülmüş bir insan var. Kadın ya da erkek diyemiyorum genel baktığım için. Ama bir kalbe doğru bakıyor bu insan. Bir de karşısında bir insan var. Böyle palyaço gibi bir insan var. Palyaço gibi çıktığı zaman yalancı, üçkağıtçı ya da şu anda onun çok mutlu olduğunu düşündüğünüz bir insan diyebilirim. Ama bak ellerini açmış. Bu beli bükülen insan ellerini açmış. Yani bu hemen yan tarafında da bir tesbih duruyor bu insanın. Bu insan arkadaşlar bir beddua ediyoruz. Ama öyle bir beddua etmiş ki ama bu insan yani sanki böyle bende gördüğün günden başka sana gün görme gibi, anladın mı? Yani o palyaçoya böyle yanar dönen insana yani bedduası öyle bir yapışır ki yani mazlumun ahı yerde kalmaz. <clears throat> Yani onun yüreği yansın istiyorsun resmen. Senin yüreğin nasıl yandıysa, seni nasıl hayal kırıklığına uğrattıysa onun da aynı olmasını istiyorsun adeta. Yani ellerin, belinin büküklüğünden ellerini açmışsın. Yanında tesbih var, karşında palyaço var. Gittiği yerde, gittiği hayatta mutlu olduğunu düşünen ama kimsenin ahı yerde kalmaz. Yani onun da Allah yardımcısı olsun. Çünkü mazlumun ahını alan insan iflah olmaz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, şöyle söyleyebilirim. Dipte böyle bir genişleme, bir açılma var ama üstünde kapatılmış böyle bir çadır var. Arkadaşlar çadır üstte gördüğümüz zaman tatil deriz, ev değişikliği deriz ama altta bir açıklık var ama bir de çadır var. Bak bu sıkıntıdan bir açığa çıkacaksın ama bu çadır senin bir sırrın. Anladın mı? Yani bunun ortaya çıkmasından çok korktuğun bir sırrın. Dipte kaldığı için geçmişte, arkanda bir gün önce, bir ay önce, bir yıl önce olan, 10 yıl önce olan bir şey olabilir. Onun üstünü sen sürekli örtmeye çalışıyorsun ama bu senin içinde, yüreğinde büyük sıkıntı olmuş. Yani bu çadır ferahlamaya çalıştığın bir olayda, bir sıkıntıda, bir günahında, bir sevabında hala saklamaya çalıştığın, sırlarını dışarı vermemeye çalıştığın bir olay yaşıyorsun. Bu da senin üst taraf böyle boşluk olduğu için söylüyorum, büyük bir boşluğa düşürüyor.
Yani büyük hala bununla mücadele ediyorsun. Bu sırrınla mücadele ediyorsun. İçine gömmüşsün bunu ama hala niye açığa çıkacak diye korkuyorsun. Bu senin geçmişinde kalmış zaten. Velev ki açığa çıktı. Geçmişinde kalmış. Niye bu kadar kendine dert sıkıntı ediyorsun? Belki de gerçekten abla bunun duyulmaması gerektiği dediğim bir şey ama yüreğine yük etmişsin. Yani bununla ilgilenen kimse yok zaten. Korkmana da gerek yok ama sen yüreğine bunu büyük bir şey yapmışsın. Nasıl söyleyeyim sana? Yük yapmışsın. Ağırlık yapmışsın. Hala o yükün altında eziliyorsun. O geçmişte kalmış artık. Sen önüne bak, yoluna bak. Evet arkadaşlarım, bakın burada iki tane kuş yan yana duruyor. İki kuş yan yana durduğu zaman birinin kanadı açık, birinin kapalı arkadaşlar. Bir yerden bir haber bekliyorsun ama bu haberin bir vakti olmuş. İkinci vaktini bekliyorsunuz. Ya bir mahkeme göründü, ikinci mahkeme. Ya bir icra olayı vardı görüştünüz, ikinci olay. Yani bu kuş ya bir yere başvurdunuz, bir ay oldu, bir yıl oldu, ikinci yılına girdi ya da böyle bir şey sevgili dostlarım. Ama bakın diğer kuşun daha kanadı açılmamış. Biraz daha zamanı süresi var. Ama bir kuşun kanadı açıldığına göre bu süre çok uzak değil sevgili dostlarım. İnşallah yakın zamanda güzel kapılardan güzel haberler alırsınız sevgili dostlarım. Evet. Şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet dostlarım şöyle. Evet arkadaşlar, sevgili dostlarım, bir E harfinin üstünde bir lale var. Dostlarım lale değişimdir. Bir E harfinin üstünde adında, soyadında, şehrinde, artık beni tanıdınız. Hani ne söyleyeceğim bu konuda biliyorsunuz ama bu lale bir devirdir. Bir değişimdir, bir karardır, büyük bir karar vermedir. Yani bekarsındır, evlenmeye karar vermişsindir. Evlisindir, boşanma olayı olur. Yani ya da yurt dışındasındır, kendi memleketine dönersin. Yani böyle büyük bir değişim olacak hayatınızda ya da birlikte oturduğunuz aile büyükleri var, ayrı eve çıkacaksınız. Bunun gibi şeyler, yani büyük karar vereceksin ya da büyük şehirde oturuyorsun, gideceksin köyünde hayvancılık yapacaksın ya da köyündesin, büyük şehire geleceksin. Yani bunun gibi düşünün arkadaşlar ama üstünde E harfi olan, adının içinde, soyadının içinde, şehrin gideceği, kalacağı şehrin içinde E harfi olan birisinin hayatında çok büyük bir radikal değişim olacak sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da <clears throat> bakın ya 2 ay sonra ya 3 ay sonra, çünkü 2 ve 3 rakam duruyor, ya da 23 gün ya da 32 gün arkadaşlar.
Bir toplu yere gideceksiniz. Bir düğündür, bir dernektir ya da <clears throat> aile büyüklerinin olduğu bir ortam ya da kalabalık bir ortam. Yani ne olabilir? Kongre olabilir, toplantılar olabilir, mahkeme olabilir. Yani ama burada üstünde o kadar güzel çiçekler var ki buradan güzel haberler alacaksınız. Yani güzel bir şeyler olacak. Eğer aile içi toplantıysa maldı mülklü konuşması ya da bir düğün ya da bir nişan, tören ya da bir çok istediğin toplantı, kongre, yani bir mahkemenin sonucu, anladın mı böyle? Ama kalabalık bir yerden çok güzel bir şey olacak. Yani bir haber alabilirsin. Sevineceğim, mutlu olacağım bir olay olacak. Ama dediğim gibi bak ya 23 gün ya 32 gün ya 2 ay ya 3 ay. Böyle bir vakti 2 ve 3'ü bunu veriyor arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, burada da böyle bir baba figürü var. Böyle gerçekten böyle omuzları geniş, <clears throat> heybetli bir baba var arkadaşlar. Ama bu babanın yukarı doğru bakıyor iki tane parası. Bu baba iflas etmiş olabilir. Bu babanın beklediği bir para olabilir. Yani bir baba figürü var arkadaşlar. Bir dede de olabilir bu. Yani bir abi de olabilir. Bir erkek figürü var. Beklediği bir yerden bir para, yani bir para bekliyor. Anladınız mı? Bekliyor. Ama bu para iki parça şeklinde gelecek. Büyük geliyor para ama tek bir şekilde alamayacak. Bak ikiye bölünmüş ama iki şekilde evet bunu alacak. Hanesinin içine girmiş bu para. Bu parayı çok kısa sürede inşallah Allah'ın izniyle alacak sevgili dostlarım. Ondan sonra da böyle bir rahatlaması olacak. Borçları, harçları bilmiyorum işte vereceğini verecek, alacağını alacak ya da yeni bir iş kuracak ya da iflas etmiş biri bilemiyorum ama böyle bir büyük bir rahatlama olacak sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.